Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler. Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır. Bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim. Evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma.
Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunları nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden 100 kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir?
Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış.
Peki ödül ne olacak? Hazır mısınız? Parayı çizmek için bir dakikanız var. Ve sonra onu alacaksınız. Süreniz başladı. Şimdi mi? Hadi öyleyse.
Var bir fikrim. En iyi seçenek bakıp çizmek. İyi ki param bana yanımda.
Pekala, kimi yüz olarak kullanayım?
Yes.
Tabii ki kendimi. Ne kadar yakışıklı biri.
Belki parayı almanın başka bir yolu vardır. Mesela çalmak gibi.
Hayır, işe yaramayacak. Çabuk yerine otur.
Pekala, istemedim zaten.
Pekala, birkaç saniyeniz kaldı. Zaman, resimlerinizi gösterin.
Eserimi nasıl buldunuz?
Eser mi? Bu hiç iyi değil. Korkunç.
Sanattan pek anlayışlı değilsiniz.
Benimki nasıl? Bu korkunç bir şey.
Çizmemi beğendiniz mi?
Şükür, en azından iyi bir resim. Ödül sizin.
Vay canına, ne kadar para var.
Bizimle paylaşmaya yetecek kadar.
Artık çok zenginim. İstediğiniz her şeye yetecek kadar param var.
Pekala, ikinci tur için hazır mısınız? Bu sefer kazanan karpuz olacak. Ve sade bir karpuz değil, en lezzetli ve taze karpuzlu sıkılmış meyve suyu.
Yes!
Bu çok eğlenceli. Aynen, öyleyse başlayın. Zaman gitti.
Şimdi mi? Hadi bakalım.
Yes.
Mükemmel daireyi nasıl çizebileceğime dair bir fikrim var. Bak bana yardım edecek.
En zor kısmı karpuzun üzerindeki desenler. Onlar çok anlaşılmaz ve karmaşıklar.
Hadi ama yine de en iyi çiziyorum. Kesinlikle başaracağım. Acaba kazanan kim olacak?
What?
Vay canına, ne kadar hızlısınız.
Pekala, zamanınız doldu.
O zaman resmi değiştireceğim. Çizimi beğendiniz mi?
Nazikçe bundan pek hoşlanmadım. He, şanssız. Ne? Bu çok acınası. Korkunç.
Ya benimki? Nasıl oldu eserim?
Çok havalı. Sanırım siz kazandınız.
Harika. Kazanabileceğimi biliyordum.
İşte bir bardak lezzetli karpuz suyunuz.
Süper. Ben de susamıştım bayağı.
Herkesi kandırdın. Öyleyse seni de kandırabiliriz.
Pekala, bu suyu deneyelim. Aa, yanıyorum.
Ne oldu? Meyve suyu lezzetliydi ve hiç acı değildi.
Neden o acı?
Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Ve şimdi sürprizim var. En iyi çizim için işinizden biri güzel biber alacak. İnanın bana çok lezzetli. Zaman başladı.
Ey,
Bunu elde etmemeliyim.
biber mi? Eğer bilerek bir leke çizersem o biberi kesinlikle alamayacağım. Ve eğer kalemim kırılsa kesinlikle biber alamam. Ups, kırıldı.
Ama ben çalışacağım ve güzelce çizeceğim.
Ama sen ne çiziyorsun?
Bu artık hiç önemli değil. Evet, zamanınız yakında bitecek.
Ben bir KitKat çizeceğim. Biberle kesinlikle hiçbir alakası yok. Yani kaybedeceğim.
Kötü bir fikir değil ama benimki daha iyi.
Saf, planım işe yaradı.
Pekala, zamanınız sona erdi.
Şimdi mi? Harika, hazırız.
Vivian, en azından biraz çabalayabilirdiniz. Bu korkunç bir şey.
Ne yapalım?
Sizde ne var? Bir çiçek. Çiçekleri severim. Görevde biber vardı. Pekala, sizde ne var?
Biber.
Çok beğendim.
Ama bekleyin. Bu hiç biber değil. Bu Kit Kat.
Ve Julie Kit Kat alır. Bunu nasıl düşünemedim? Pekala, çikolatanızı tutun.
Harika, çok lezzetli olacak.
Hazır mısınız? Kesinlikle çok seveceksiniz. Tamam, daha fazla intriga. Sizi bir hamburger bekliyor. İnan bana kokusu bile eşsiz. Onu şimdiden almak istiyorum. Öyleyse hadi, süreniz başladı.
Demek burger, onu çizebilirim. Muhtemelen. Hayır, bu korkunç bir şey. Tekrar deneyelim. Bu ne? Neden bu kadar kötü? Vay canına, Ethan çok daha iyi durumda.
Kazanmalıyım. Çok açım. Bu yüzden sadece bir burger almam gerekiyor.
Yani çizim bir bilimdir yani. Yerinde durmak zor.
Evet, anlıyorum.
Ama bunun bir önemi yok çünkü burgeri mükemmel oluyor. Peki ben ne yapacağım? Onu yemek istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Eğer biraz ısırırsam kimse fark etmeyecek. Ve burger gerçekten çok iyi.
Zamanınız bitti. Hazırız. Pekala Ethan, çizimin çok zayıf. Bu işe yaramayacak.
Benimkine ne dersiniz?
İşte bu çok fena değil.
Bakın benimki daha da çok gerçeğe benziyor. Burger ısırıldı.
Nasıl ama? Gerçekten de ısırılmış. İtiraf etmesi zor ama siz kazanıyorsunuz. Yani burgeri alıyorsunuz.
Doğru, ben kazandım. Ne kadar lezzetli.
Bu hiç adil değil.
Evet.
Yeni bir ödül için hazır mısınız? 1, 2, 3. Sizi bekleyen bir kaktüs var. Ne kadar yakışıklı olduğuna bakın. Zamanınız başladı. Kaktüs mü?
Kaktüse karşı değilim. Onu odaya koyabilirsiniz. Çok güzel.
Kendimi bir kaktüsle hayal ettim. Sevmedim. Ne olursa olsun. Elimden geldiğince çizeceğim.
Bende de aklımda bir şey var. Bir balık çizeyim. Balık mı? Acayip. Tamam, bu senin işin.
Sanırım az zamanınız kaldı. Evet, o yüzden bitirin. Neler olduğunu gösterin. Artık bitti mi? Bakın eserim nasıl.
Beyser mi? Bu berbat. Korkunç. Bu harika. Bu kaktüsü istemiyordum zaten.
Ben de bir balık çizdim.
Balık mı? Resmi buraya verin. Eğer bir balık çizdiyseniz o zaman bir balık yiyeceksiniz.
Ne? İstemiyorum.
Kendiniz suçluyuz. Kurallara göre çizmeniz gerekiyor. İşte bu. Harika.
Çok teşekkürler, uğraştım.
Şimdi kaktüsünüzü yakalayın.
Hayır, neden o kadar uğraştım? Şimdi her tarafım iğne içinde.
Hey, hadi başlayalım. Aa, evet, biraz daldım ben. Bu sefer sizi bu lezzetli donatlar bekliyor. Onları almak ister misiniz? O zaman acele edin, zaman başladı.
Donat mı? Onları severim. Öyleyse bu sefer gerçekten şanslıyım.
Ama en iyi donatları bende olacak.
Ne yapıyorsun? Bu bir karalama donat değil.
Bende bir pislik var. Çizmeni hiç gördün mü?
Nasıl güzel çıkıyor. Ve son olarak biraz serpinti ekleyebiliriz. Çok daha güzel olur. Şimdi çizmin ne kadar havalı olduğuna bakın.
Resimleri gösterin. Zamanınız doldu.
Donatlarım nasıl?
Yeteneksiz, beğenmedim.
Yazık. Çizimimi nasıl buldunuz?
Ne saçmalık, bu sadece bir karamalar. Sadece ben kaldım. Çizmenizi beğendim, çok iyi çıktı. Buyurun donatlarınız. Harika. Ama arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Acaba şimdi ne var? İlginç mi? O zaman bakın. Bir iPhone sizi bekliyor.
Vay canına.
Evet, en iyi çizme karşılık içinizden biri en iyi telefon sahibi olacak. Pekala, başlama zamanı. Zamanlayıcı nerede? Ceplerimi almam gerekiyor. Ups, bu değil. İşte buldum. Zamanınız başladı.
Ben de yeni bir telefondan vazgeçmezdim. Eskisi artık hiç çalışmıyor. O yüzden neden yeni iPhone'u almıyorum ki?
Yapabilirim. iPhone benim olacak. Çizin, çalışın.
Kesin benim olacak, evet.
Yeni telefonumda ne tür fotoğraflar çekebileceğimi şimdiden hayal ediyorum.
Sanırım ben de iyi oldukça. Aa, hayır, herkes de çok daha iyi. Böyle yürümez. Baştan başlamalıyız. Oluyor galiba. Hiçbir şey olmuyor, hadi ama.
Hey, dikkatli olur musun? Kaleminle az kalsın çizimimi mahvetmek üzereydin.
Görünüşe göre oldukça iyi oluyor.
What?
Yetişmiyorum galiba.
Zamanınız bitti.
Umarım iPhone'um yardımcı olur ve beni kurtarır.
Vay be.
Umarım kimse benim küçük bir aldatmaca fark etmez.
Ben fark ettim. Ne yaptığınızı gösterin.
Bakın bitirdim.
Beklediğim şey değil. Yine çalış.
Bence harika.
Benimkine ne dersiniz? Ben çok uğraştım. Öyleyse neden böyle çarpık bir elma var? Hayır, işe yaramaz.
İşte çizimim geldi.
İşte bu harika. Hoşuma gitti.
Hayır, bu bir yalan. Bu gerçek bir çizim değil.
Ne siz? Hayır. O zaman hiçbir şey almayacaksınız. Bu iPhone'u kendime bırakacağım. Anladın mı? Benim artık. Bu sefer bir jelibon ayısı sizi bekliyor. Zaman doldu.
O benim olacak.
Hayır, benim.
Çizmeye başladım bile. Ben de öyle. Ve çok havalı oluyor.
Ben de o kadar kötü değilim. Sevdim. Vay canına, ben de daha iyi. Tabii ya, bir fikrim var. Her ihtimale karşı güvene almamız gerekiyor.
Hapşır, hapşırmaya başladım. Of ya, resmim mahvoldu.
Üzülme. İşe yaradı.
Yani iyi oluyor galiba.
Ne oldu? Neyi korkutuyorsun?
Evet, neden yaptın? İstemedim.
Zamanınız doldu. Resimleri gösterin.
Bakın ben denedim.
Öyle görünüyor ama bunun için şey söyleyemem. Benim ayım nasıl? Ayı mı? Sanki bir çocuk çiziyormuşsun gibi. Bu işe yaramaz.
Benimki nasıl?
Evet, çok havalı. Ne yazık ki. Vivian'ın marmelat ayısı alır.
Harika. Aa, parlıyor. Çabuk ye. Bağırmadığı sürece çok tatlı ama. Ve lezzetli. Harika.
O ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi?
Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım.
Her yeri pembe mi?
Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi?
Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var.
Wow!
Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok.
İşte siparişiniz.
Thank you.
Çok hızlılar ya, teşekkürler. Aa, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kısa havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. 3, 2, 1. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel.
Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek.
Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek. Size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Yeah!
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi?
Kıskanıyor musun?
Neyi ya?
Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur.
Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var.
Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ne kadar yakışıklıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh, hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne?
What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya?
Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba.
Çantam, evet, teşekkürler.
Rica ederim.
Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler.
Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım.
Vay canına, bu ne?
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Bize katıl.
Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki.
Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın.
Bu ne? Vay be, çok havalı, hadi gidelim.
Aynen.
Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim.
Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın?
Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem.
Sana nasıl oynayacağını göstereceğim.
Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.